Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video lise paketi ile beraber başlayacağımız serinin karakterlerini tanıtma videosu. İlk önce size paketle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu bilgiler doğrultusunda tanıttığım karakterlerin hangi konularla ilgileneceğini beraber seçebiliriz. İlk olarak iki tane meslek geliyor. Birisi influencerlık, birisi yayıncılık gibi bir şey, yani gamerlık. Bunları kimin yapabileceğini yorumlarda yazabilirsiniz. Benim de fikirlerim var. Karakterleri tanıtırken size bahsedeceğim. Onun dışında teenlere özgü 4 tane hayat amacı geliyor. İlk hayat amacımız ikon olmak, yani influencer olmak, ünlü olmak gibi bir şey. Bu hayat amacını büyük ihtimalle influencer olan karakterimize koyarız. Onun dışında her şeyden iyi olmayı isteyen bir hayat amacı var. Sporda, okulda, para kazanma konusunda. Bunu da büyük ihtimal ineklere, yani nerd <laughs> ineklere ve aynı zamanda sporcu, okul futbol takımında olan karakterlere koyabiliriz diye düşünüyorum. Daha sonrasında bir tane drama queen var. Yani sürekli drama çeken, böyle aşk hayatıyla ilgilenen, sürekli olay çıkaran vesaire bir karakter olacak. Bunu da hangisini adarız bilmiyorum. Böyle bir hayat amacı var daha doğrusu. En son olarak da hızlı yaşayıp genç öl gibisinden bir hayat amacı var. Asla böyle yapmayın. Ama bu hayat amacında da kurallara uymayan, belalı olan bir karakter yaratacağız. Onun dışında en son okulda 4 tane kulüp var. Birisi Pompon Kızlar Kulübü, birisi Bilgisayar Kulübü, birisi Satranç Kulübü, diğeri de Futbol Kulübü olması lazım. Tam olarak emin değilim. Yanlışım varsa yazabilirsiniz. Bunları da ben Game Changer'ları izleyerek ve Sims'in kendi hesabında paylaştığı videoyu izleyerek öğrendim. Her neyse, çok konuştum. Gereksiz bir ön konuşma oldu. Büyük ihtimal ben aşağıya dakika olarak kaçıncı dakikadan itibaren karakterler tanıtımı yazarım. Her neyse, karakterleri tanıtmaya başlıyorum. Bu arada bir şey daha söyleyecektim. Unuttum, da söyleyeyim. Bu karakterleri oluştururken, seçerken hem YouTube'dan hem Instagram'dan gelen görüşlerinizden ilham alarak oluşturdum. Ayrıca size tamı tamına 6 tane hane tanıtacağım. Lütfen bak, en önemli şey bu videoda gerçekten. Bu videodaki en önemli kısım bu. Hangi haneyle beraber ilk bölüme başlamalıyım? Bunu söylemeniz benim için çok önemli çünkü ona göre başlayacağım. Diğer haneleri de yeni gelecek olan kasabadaki evlere yerleştirip liseye gelmelerini umacağım. Çünkü başka çarem yokmuş gibi gözüküyor. Şimdi ilk olarak başlıyoruz. İlk karakterimiz Deniz Isaac. Deniz trans bir kadın. Gördüğünüz gibi burada normal erkek olarak gözüküyor ama giyinişi, tarzı her şekilde feminen. Kimseyi hamile bırakmıyor ve ayak tuvalet yapmıyor. Bu karakteri Euphoria Jules karakterinden esinlenerek oluşturdum ve <laughs> aynı zamanda bu yüzden babasıyla yaşıyor sadece, annesi yok. Şu anlık bir sevgilisi yok, arkadaşı da yok hatta. Buradaki traitlerini hepsinin, hepsi için geçerli. Paketle gelen güncellemeleri değiştirebilirim. Aynı zamanda kıyafetlerinde de ufak değişiklikler yapabilirim ama İlk olarak ilk karakterimiz bu ama senin sesini bir tık değiştirebilirim ben oyuna başlamadan önce. Her neyse. İlk karakterimiz Deniz. İkinci karakterimiz Samuel. Gamer olacak diye düşündüm. Yani öyle planladım. Kulaklıkları falan var. O ailesiyle yaşıyor. Mütevazi bir hayatı var. Şu anlık bir sevgilisi yok ama siz eğer şunun olsun bunun olsun derseniz öyle bir şey de yapabiliriz. Üçüncü karakterimiz ise Taylor. Taylor'ın bir sevgilisi var. Onu da bir dahaki aileyi gösterirken göstereceğim. O annesiyle yaşıyor. Bad boy yani belalı, gördüğünüz gibi dövmesi var. Gözünde sürmesi bile var. Her şeyi var. Büyük ihtimalle hızlı yaşayıp genç öl hayat amacını adayacağım Taylor'a. O da böyle bir tip yani gördüğünüz gibi böyle. Sanırım dördüncü karakterimiz tam olarak sayamıyorum. O da Sienna. Sienna'yı büyük ihtimal influencer yapacağım ve Sienna az önceki bad boy'umuzun sevgilisi. Yani biraz Maddie'den ilham aldım. <laughs> Kıyafetini yaparken yalan söylemeyeceğim. O da böyle bir insan. Aynı zamanda onun ikiz kardeşi var. İkiz kardeşi de Sonia. Sonya'yı sporcu yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda Sonya'nın da planladığım bir sevgilisi var. Onu da bir dahaki aileyi gösterirken göstereceğim. Bunlar da 4 kişilik çekirdek bir aile olarak yaşıyorlar şehirde. Evet, 6. karakterimiz de Francis. Francis inek bir karakter olacak diye düşünüyorum. Sivilceleri var falan filan ama bunu böyle çirkin ördek yavrusundan kuğuya çevirecek bir vibe alıyorum. Öyle bir altyapısı var. Kendine baktığında bütün herkes buna hasta olabilir. Bunda şu an bir sevgilisi yok, bir şey yok. Yakın arkadaşı da yok. Yani sizin yorumlarınıza göre sevgililiklerini ve yakın arkadaşlıklarını planlayacağım. Son ailemize gelirsek bu aile biraz karışık. Şöyle ilk olarak Annabelle'i açıklıyorum size. Annabelle az önceki siyahi sporcu çocuğun sevgilisi. Aynı zamanda influencer kızımızın en yakın arkadaşı olarak planladım. Kendisi çok tatlı, çok zengin, çok tiki bir kız. Yani bu işte popüler, tiki olan kız ama herkese zorbalık yapan gıcık olan kız. Bunun ailesi, annesi var, babası var. Babası yaşlı çünkü büyük ihtimal sugar daddy'siymiş <laughs> annesinin ve evlenmişler. Ama evde iki kişi daha var. Birisi karakterimizden biri olan Lizzie. Lizzie fakir ama <laughs> gururlu kız diye düşündüm. Annabelle'in evinde yaşıyor. Annesi orada temizlikçi. Annesini kapalı yaptım. Bu yüzden linç yer miyim diye düşündüm ama fakir yapmaya çalıştım. Şimdi fakirler kapalı mıdır gibi bir şey diyecekseniz demeyin. Yani parodi yapıyoruz şu an. İşte o kızı için çalışıyor, ediniyor. Kızını özel okula yolluyorlar. Şu sugar dediğimiz Blake. Yani bu da kızın eskilerini giyiyor ama tabii ki kimse bunun fakir olduğunu bilmiyor. Annabelle de saklıyor. Sevdiği için saklamıyor. Aslında birbirlerini sevmiyorlar ama ailesi işte iyilik yapıyoruz saklı gibisinden bir şey söylüyor. O şekilde galiba yani ben öyle bir vibe aldım. Lizzie Annabelle'in erkek arkadaşından hoşlanıyor. Şu an adını unuttum. Hayat amacı hakkında bir şey karar vermedim. Elinde bir Hintli dövmesi var. Bu da hani Hint kökenli olduğu için annesini kapattım. Öyle her ırktan karaktere de yer vermek istedim. Bad Boy'umuz normalde uzak doğuluydu ama ciltte ekleyince gitti. Bu şekilde yorumlarda sizlerden fikir istiyorum. Çok fazla istiyorum hem de. Çünkü bu seride tamam paketi inceleyeceğiz ama tek amacımız paketi incelemek olmayacak. Çünkü benim bu hayatta izlemekten, oynamaktan en çok sevdiğim şeylerden birisi lise draması. Bu yüzden her türlü öneriye açığım. Sevgililik, yakın arkadaşlık, best friendlik, ihanet, aklınıza gelebilecek her türlü kararı yorum olarak bırakabilirsiniz. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir bölüm olmuştur diyemeyeceğim. Bir açıklama videosu olmuştur. Paketin çıkmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Artık videoyu burada kapatıyorum. Bu arada Discord'da da gelin. Pek gelmiyorsunuz. Orayı da canlandıracak bir yarışma başlatacağım yakında.
Gelmezseniz pişman olabilirsiniz. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zil işareti basmayı lütfen unutmayın. Sizleri kanalımın Discord, Instagram ve Tumblr hesaplarında bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.